Pakom yanına almış olduğu bir kısım hediyelerle Başkurdistan'a gidip Başkurtların reisini bulur. Ona sahip olmuş olduğu parayı ve hediyeleri takdim edip toprak almak istediğini söyler. Başkurtların reisi bu paranın karşılığında sana bir günlük toprak verebiliriz der. Pakom bir günlük toprak nedir diye kendisine sorar. Derler ki bir gün boyunca sabah güneş doğduktan batana kadar yaya olarak senin çevirmiş olduğun alan sana ait olacak derler. Pakom bu teklif karşısında ne yapacağını bilemez. O kadar güzel bir teklifle karşı karşıyadır ki kendisi bir zamanlar yanında çalışmış olduğu hanım ağa gibi pek büyük bir toprak parçasına sahip olabilecektir. O geceyi uykusuz geçirir. Sabah Başkurtların söylemiş olduğu tepede onlarla buluşur. Başkurtlar kendisine bir kürek verip bu kürekle sen gün içerisinde çevreleyeceğin arazinin bulunmuş olduğu belli noktalara çukurlar aç. Açmış olduğun çukurlar senin arazinin sınırlarını oluşturacaklar derler.